Selamun aleyküm değerli izleyenler. 290 metrekarelik bir arsadayız. Etraf sazlık, bakımsız kalmış. Hemen yanında bir tane villa var gördüğünüz gibi. Villa imarlı arsa burası. Denize yaklaşık 900 metre mesafede. Elektrik, su altyapısı mevcut. İmar izni var. Gayet güzel, havadar bir yer arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki arazimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.